Evet, yine bozuk kameramla yeniden ben geldim. Uzun süredir yine video çekemiyordum ve çekmiyordum da. Çünkü kameram ve mikrofon sorununu hiçbir zaman halledemedim. Bir de şu video montaj işlerinden falan zamanım olmuyor. Çok anlamıyorum. Neyse. <laughs> Yani çok uğraşmak istemediğim için ve zamanım da olmadığı için yapamıyordum. Yani video izlenmelerim de düşük. Takipçilerim falan artmıyor, abone sayım. Ben de dedim aman boş ver, bir daha çekmeyeceğim. Sonra bir iki tane arkadaşımın gaza getirmesi sonucu tekrardan şansımı deneyeyim dedim. Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Allah'ım yarabbim ya. Sıkıştırmana gerek yoktu ama sen bilirsin. Arabamdan dolayı herhalde. Oo, hareketlere bak. Arizona kertenkelesi. Ay, sanırsın Broadway'i o öğretti. İşte dibimden dibimden geçmeye çalışıyor ya. Sanki bisikletsin. Tripod suratlı seni. Neyse, bu süreçte yokluğumda sürücü kursuna kayıt oldum sonunda. A iki ehliyetime. Şimdi diyeceksiniz ki niye A almadın abla? <laughs> Ama maalesef A ikideki motoru bile anca çevirebildim. sekiz konusunda. İlk sınavda kaldım. İkinci sınavda birçok insanın yardımıyla geçmeyi başardım. Tabii daha almadım ehliyeti. Harç paralarını falan yatırdım, ödedim. İnşallah bu ay içinde almış olurum. Bundan sonra çevirmelere kendim gireceğim. Artık Ayvalık'a daha rahat gidebileceğim. Bu da var tabii. Ama gel gör ki hala <laughs> yokuş ve viraj takıntım var. Bunlar için galiba eğitim almam gerekiyor. Yani mecbur kalınca tabii yapıyorum ama keyfi olunca o viraja giremiyorum, o yokuşu çıkamıyorum. Ve her gün bu yolu kullanmaktan çok sıkıldım artık. Sırf bu yüzden iş değişikliği yapacağım bu gidişle. Yani daha değişik nereden gidebilirim onu düşünüyorum. Ama her gün aynı yola gitmekten gerçekten sıkıldım.
Bu arada artık birisi bana güzel bir kamera hediye edebilir mi ya? Gerçekten bu kamerayla, bu mikrofonla olacak iş değil bu. Ben bile izlerken kendim soğuyorum videolarımdan. Yani ne dediğimin yarısı anlaşılmıyor bile. O yüzden aranızda zengin arkadaşlar varsa hayrına bana bir kamera. Birazdan benzin alacağım. İnşallah yine böyle üstümde falan patlamaz, alev almam. Oo, yakışıklı çocuk. Ama ya şu çukura girmek istemiyorum artık. Tam şuradaki çukur yüzünden bundan önceki motorumun R yüz yirmi beşim var ya, her hafta keçilerini patlatıyordum ve onun parçaları R yirmi beşten daha pahalı nedense. Her hafta beş yüz T L sadece malzeme parası. Ve oradaki on bin ayınlarca pütür pütür çukurları hala yapmadılar. Zaten çukurlara girmeyi çok seven biri olaraktan bir kere jantımı yamulttum çünkü. Jant mı jant mı? Ben burada nasıl geçeceğim ya? Saat kaç? Neyse geç kalmam herhalde. Kaza var ya. Bu saatte bu kadar trafik çok hayra alamet değil. Yakışık. Hemen tespit edelim. Ee, sol taraf sıkışık olduğuna göre büyük ihtimalle sol tarafta kaza olmuş. Ama sağ taraftan çatal birleştiği için de sağ tarafta da kaza olmuş olabilir. Bilimsel... Aa tır! Aa vurmuşlar. Bu tır bozulmamış, bu tıra çarpmışlar bence. Çünkü arkada bam güm pıtır pıtır şeyler var. Eee yerlerde bir şey var. Nereye geleyim? O yerdekiler benzin değil değil mi? Benzin değil değil mi onlar? Ha tamam. Yere öpmeyeyim sonra.
Efendim?
Hepsini almayacak galiba.
Bence alır ya. Tamam, yüz seksende bırakalım o zaman.
Oldu.
Vay be, iki diş varken yüz seksen T L'ye fulleniyor demek ki. Vay anasını. Eskiden dönerken düşen ben, yani şöyle örnek vereyim. Şimdi burada ışıklarda duruyorum ya. Şimdi ben buradan sağa döneceğim. Ama normalde dönemiyordum eskiden. Sürücü kursuna yazılmadan önce ayaklarımı yere koyarak dönüyordum. Ama sürücü kursuna yazıldıktan sonra artık buradan dönerken ayaklarımı yere koymuyorum. Yani bu ve bunun gibi yerlerde dönüşlerim biraz daha iyileşti. Ben genelde dönerken düşmemle meşhurumdur. Çok şükür bir kazam yok. Dediğim gibi hep dönerken düşüyorum, devriliyorum. Ama sürücü kursundan sonra dönüşlerim kendime göre mükemmel olmasa da <laughs> çok daha iyi oldu. O yüzden buradan sürücü kursuma, Hasekioğlu sürücü kursuna ve canımın içi Eray hocama çok teşekkür ediyorum. Reklam gibi oldu ama <laughs> gerçekten yani başka bir sürücü kursuna yazılsaydım belki ben yine sınavı geçemezdim. Çünkü o kadar çok üstüme düştüler ve ilgilendiler ki. Dediğim gibi başka bir sürücü kursunda ben bunu geçemezdim. Benim gibi bir öğrenci olmazdı o. O yüzden onlara tekrardan böyle kucak dolusu sevgiler. Ya bu kamerayı takınca da kafamı aşağı düşürüyor kaskımı. Ya hep tam şuraya geldiğimde tık diye fan açıyor ya. Oha, içindeki çok yakışıklı. Oha.